İnsanlar kendi bireyselliklerini neden yitiriyorlar? Neden akıllarını kullanmaz ve başkaları tarafından kolayca yönlendirilebilir hale geliyorlar? Neden kolayca sindiriliyorlar? Neden kolayca bir eşya, bir meta durumuna, bir robot, bir köle, bir işçi durumuna sokuluyorlar? Bugün ondan bahsedeceğim. Beni ilgilendiren o arkadaşlar. Beni biliyorsunuz derinlemesine konular ilgilendiriyor. Dışarıdan görünen ya politik olsun, askeri olsun, milletler arasında, uluslar arasında olsun ya da insanların kendi hayatlarındaki, yaşamlarındaki yaşadığı olaylar olsun. Onların gerisindeki ben derin şeylere bakarım, dinamiklere bakarım. Buna bakmaya çalışırım. Bununla ilgili düşünce ve keşif faaliyeti yürütürüm. <laughs> Keşif faaliyeti. Güzel oldu. Keşifler yaparım. Ona göre de tespitler yaparım. Tabii bunu yaparken bir takım araştırmalarının olması, bir takım bilgiye sahip olman lazım arkadaşlar. Şimdi burada insanları köleleştiren, metalaştıran, bunu tekrar ediyorum, önemli çünkü, bir işçi, bir maraba durumuna, sömürüye açık, kullanılmaya açık bir duruma sokmak için insan kullanılan en önemli yöntem arkadaşlar, kendisini aşağılanma, eleştiri. Bak, küçükken insanların aşağılanıp, eleştirilip korkutulmasıyla alakalıdır. Her yaptığından bir kusur bulmakla, eleştirilmesiyle ve kendi özgür iradesini, kendi isteğini gerçekleştirmek için istediklerini yapmanın bu dünyada kötü bir şey olduğunu, buna tevessül eden, buna yeltenen insanların kötü olduğunu ve Tanrı tarafından ya da toplum tarafından istenmeyeceğini, cezalandırılacağına dair bir eğitimle büyütülmesinden ibarettir. Peki sen o zaman niçin yaşamalısın diye sorarsan o çocuk düşündüğünde sen başkaları için yaşamalısın. Aile için, toplum için, devlet için, hatta Tanrı için. Sanki Tanrı'nın bir şeye ihtiyacı varmış gibi.
Değil mi? Tanrı için yapmazsın. Yapamazsın çünkü eğer senin şeyine senin herhangi bir hizmetine, ibadetine muhtaç olan bir varlık Tanrı olmaz zaten. Muhtaçlıkla yaratıcılık bir araya gelmez. Öyle bir şeye ihtiyacı yoktur. Eğer senden bir şeyleri yapmanı istiyorsa, değil mi? İstemez de önerir diyelim ki yani. Önerir çünkü senin bizim özgür irademize saygılıdır. Özgür iradeyi bize veren kendisi olduğu için. Özgür irade ne demek? İstediğini yapabilirsin. Sadece şunu bildirir habercileri aracılığıyla. Bak böyle böyle yaparsanız şöyle şöyle sonuçlarla karşılaşırsınız. Yani anayasasını gönderir. O kadar. Şunu yap bunu yapma demez. Dememelidir. Eğer özgür irademiz olmasaydı bunu demesine gerek kalmadan zaten biz onun istemediğini yapmaz, sadece otomatik olarak istediğini yapardık. Bak çok basit bir mantık güdüyorum burada, dikkat ederseniz. Bunu lütfen bunun üzerinde düşünün. Bu kullandığım mantık üzerine. Kendiniz de akıl yürütün ve kendiniz bir sonuca varın lütfen. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Eğer insan kendi mutluluğu, esenliği, başarısı, huzuru, sevinci, hazzı için yaşamayacaksa kim için yaşayacak? Mutluluğuna rağmen karşın başkaları için, hazza rağmen başkaları için, başarıya rağmen başkaları için yaşamak. Yani onlardan sarfı nazar etmek, onları bırakmak ve bunun da böyle çok yüce, çok kutsal bir şey olduğu ideolojisiyle, yani kendinden vazgeçmenin, kendini hatta sevmemenin, isteklerinden vazgeçmenin çok kutsal, ulvi bir şey olduğu ideolojisiyle büyütülerek, yetiştirilerek. Kutsal olan nedir arkadaşlar? Yararlı olandır. Yararlı olan nedir? Çok basit. Mesela bedenin sağlıklı olması lazım, değil mi? Değil mi? O zaman bedeni sağlıklı kılan şeyler kutsaldır.
Temiz gıda, ondan sonra doğru beslenme, vaktinde ve uygun şekilde beslenme, vücuda zarar vermeyecek şeylerden şeyleri yeme, faydalı olacak şeyleri yeme, faydasızlardan kaçınma. Çok basit değil mi? İşte kutsal olan budur. Beden için yararlı olan şey. Akıl için yararlı olan şeyler var. Ruh için yararlı olan şeyler. Kutsal olan onlar. Peki bedeni sağlıklı kılan şey doğru beslenme ise, sağlıklı beslenme ise, insanı mutlu kılan şeyler nedir? İnsanı mutlu kılan şeyler, değil mi? İnsanı mutlu kılan şey özgür iradesini kullanmaktır arkadaşlar. Yani doğruyla yanlışı kendisi için yararlı olanla, doğru yanlış zaten yararlı olmak ve zararlı olmaktır. Kendisi için yararlı olanla zararlı olanı, gıdayı nasıl ayırıyorsa, insanı da ve seçimlerini de ayırt edebiliyorsa, işte o zaman o kişi doğru bir şey yapıyordur, yararlı bir şey yapıyordur. Bir insan kendisini neye yararlı, hangisi faydalı, hangisi değil ayırt etmesi için ne olması lazım? Aklını kullanabilmesi lazım. Aklına güvenmesi lazım. Doğruyla yanlışı birbirinden ayırt edebilecek bir akla, ki bu yaratıcının bize verdiği şey, bir akla sahip olduğunu bilmesi ve onu kullanmasıyla alakalıdır. Bu navigasyon kullanma gibi bir şeydir. Yolunu bulmak için navigasyon kullanırsın. Bir şu anda neredesin? Nereye doğru gidiyorsun? Gitmek istediğin yere kaç kilometre var? Nereden gideceksin? Navigasyonun şeyi bu. Ne derler? Esası bu. Akıl da aynı şeyi yapıyor işte. Fakat eğer akıl başlangıçta diğer şeyler gibi, diğer pozitif şeyler gibi, sanki kötü bir şeymiş gibi, aklı kullanmak kötü bir şeymiş gibi, eğer sen bir eğitim aldıysan, sen bir bilinçaltı kodlaması aldıysan, o zaman neye ağırlık verirsin? Başkalarının aklına göre yaşamaya ağırlık verirsin. Karar veremezsin yani. Kendin karar veremezsin, başkalarının kararlarını uygularsın. Şimdi şöyle çok ilginç bir şey var. <laughs> Bunun karikatürü de var, videosu da var bu internette dolaşan. İki arkadaş birbirine soruyor ya da karı koca işte ne yapmak istiyorsun bugün diyor. Peki sen ne yapmak istiyorsun diyor. Ya ben sana sordum diyor ne yapmak istediğimi istiyorsun diye diyor. Tamam da diyor işte ama diyor sen ne yapmak istiyorsun ve bu diyalog sonuna kadar sürüyor. Bu hangi iki insan türünün, kişilik türünün birbiriyle konuşması aslında?
Aklını kullanmayan, seçim yapmaktan korkan insanların birbiriyle konuşması aslında. İkisi de ne olmuş? Sakatlanmış. Kanadı kırık kuşlar gibiler. Öyle bir şarkı var. Kanadı kırık kuşlar gibi. Yani hep aklıma böyle şarkı melodileri geliyor konuşurken. Aklı sakatlanmış insan kanadı kırılmış kuş gibidir. Uçamaz kuş. Nasıl uçamazsa? Karar vermekten korkan kişi de ilerleyemez. İlerlese bile başkalarının gösterdiği işarete doğru gider. Ve gitmek istediği yere gidemez. Şimdi daha yeni bugün diyor ki danışanım, hocam diyor, daha diyor yapmak istediğim şeyi düşünürken bile içimde diyor vicdan azabı başlıyor diyor. O dedim vicdan azabı değil. O korku. O korku. Vay ben nasıl kendi isteklerimi düşünürüm. Şunu istiyorum, bunu istiyorum de. Nasıl böyle bir şey düşünürüm ben? İşte ben kötü biriyim, ben günahkarım, ben suçluyum, ailem cezalandırır, Tanrı cezalandırır. Ben kötü bir insanım, kendi mutluluğumu düşündüğüm için öyle koşullanmış oluyorsun yani. Daha diyor düşünürken diyor, işte ben kaç yıldır iş bulamıyorum diyor. Bulamıyorum yok. Bulamıyorum yok. Çünkü atıyorum ailen kadın kısmı evde oturur çalışmaz diye şey yaptı sana. Sen onun üstüne yükselmeye çalıştın. Hayır ben de çalışacağım, kadınım ama kendi paramı kendim kazanacağım dedin mesela. Fakat içinden o ailenin sesi sen böyle düşündüğün an ne yapar? Seni korkutmaya başlar. Parmak sallar, kaşlarını çatar, yakanı silkeler, olmazsa bir tokat atar, olmazsa odaya kapatır, olmazsa senin yüzüne bakmaz, seni terk eder, seni falakaya yatırır. Onlardan korkarsın. Zannedersin ki Tanrı da böyle istiyor. Tanrı benim kendi özgür irademle hareket etmemi istemiyor zannedersin. Olur mu? Onun için yarattı seni. Bizi onun için yarattı. Özgür irademizi kullanalım diye.
İnsanın yaratılışında o var. Yani bir makine nasıl çamaşır makinesi çamaşır yıkamak için yapıldıysa fabrikada, bir buzdolabı şeyleri, gıdaları, işte içecekleri, yiyecekleri neyse uzun süre saklayabilmek için soğutucu olarak kurgulandıysa insan tarafından, hani hangi amaçla kurgulandıysa biz de Tanrı tarafından özgür iradeye sahip isteklerini yapsın, kötüyle iyiyi, kötüyü deneyerek, yaparak iyilikte karar kılan bir varlık olsun. İyiliği korktuğu için değil, seçtiği için yapan bir varlık olsun diye yaratılmıştır. Onun için işte eşrefi mahlukattır yani.